İyi eğlenceler.
Eski sevgilim mi? Ciddi misin?
Kanka bu ne? Ne habersin?
Merhaba.
<laughs> Bir sarılayım mı? Ha?
Aa, <laughs> neredeyiz biz?
Burası 30 gün boyunca mutlu yuvanız. Burası mutfak. Takılabilir, spor yapabilirsiniz. Ayrı yataklarınız var. Bir de soru işareti kapısı var, sonra bakarız. Ve en önemlisi, merak ediyorsunuzdur. İkiniz de kelepçeli olduğunuzdan tuvaleti nasıl kullanacaksınız? Biri banyoya girsin.
Yok artık.
Kes şunu. Bununla mı duş alacağım yani?
Evet, bir an bile çıkarırsan video biter hayat. Kelepçeyi kaydıralım.
Nasıl ya? Çok iyiymiş.
Hey, boom, hey, biraz daha pay bırak.
Ama ya tuvalete gitmesi gerekirse ha? <laughs>
İşte bu.
Hey! Şu an seninle aynı odada olduğuma inanamıyorum.
Evet, benden kurtuluş yok.
Evet.
Senden kurtuluş var mı?
Aa tanrım.
Aslında Suzy bu tür bir etabı daha önce de yaşamıştı ve bir yabancıyla aynı odada 100 gün geçirmişti. Ama bu kez fazlasıyla iyi tanıdığı biriyle kapana kısılmış durumda.
Karar vermemiz gereken bir şey var. Birlikte yemek istiyor muyuz?
Bilmem. Bilemiyorum.
Ay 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 o.
Affedersin.
Neyse artık açık kalsın bari.
İkinci günün sabahı. Eski sevgililerimiz hala ritimlerini bulmaya çalışıyor.
Beni besledin bu mutlu kadın demek.
20 metrelik zincirle ayrı hayatlar yaşayabiliyorlar ve tam da bunu yapmayı seçiyorlar.
Kafamda ya zincir daha kısa olursa diye düşünmüştüm. Bu da beni korkuttu.
Yakın olmak mı korkuttu?
Aslında korkmalı da. Çünkü zamanla zincir kısalacak ve bu iki eski sevgili birbiriyle yüzleşmek zorunda kalacak.
Çıkarın beni buradan.
Resmen ölsem daha iyi diyorum.
Ama şimdilik birlikte yaşamak bile oldukça zor görünüyor.